Şubemiz ve kayıp yakınları tarafından kayıplar bulunsun, failler yargılansın şiarıyla her hafta kesintisiz olarak sürdürülen adalet arayışımız altı yüz kırk yedinci haftasındadır. Kayıplar: Mehmet Fındık, Ömer Emin Fındık, Ömer Kartal. Olay tarihi otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan beş. Olay yeri Şırnak'ın Silopi ilçesi. Şırnak'ın Silopi ilçesine bağlı Doruklu köyünde on üç yıldır muhtarlık yapan Mehmet Fındık, herhangi bir siyasi partiye üyeliği olmayan ve çevresi tarafından yardımsever olarak bilinen biriydi. Emin Fındık, Mehmet Fındık'ın üvey anneden olma kardeşiydi. Mesleği şoförlüktü. Başkasına ait kamyonla Irak'a ticari mal taşımacılığı yaparak geçimini sağlamaktaydı. Ömer Kartal ise iki kardeşin uzaktan akrabası olup tamamladığı zorunlu askerliğin ardından köyüne dönmüştü. otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan beş tarihinde saat on üç otuzda telefonla aranan Doruklu Köyü muhtarı Mehmet Fındık'a "Biz jandarma komutanlığından arıyoruz. Bize yılbaşı için üç tane hindi getirin" denir. Mehmet Fındık ve kardeşi Emin Fındık ile yakın akrabaları Ömer Kartal sipariş edilen hindileri alıp kendilerine ait otomobilleriyle yola koyulurlar. Silopi'ye ulaştıktan sonra Mehmet Fındık yanına aldığı iki hindi ile jandarma komutanlığına gider ve bir süre sonra geri döner. Üç kişi daha sonra Emniyet Müdürlüğü önüne giderler. Yanındakilere siz burada bekleyin ben bırakıp geliyorum diyerek yanına aldığı iki hindi ile emniyet binasına girer. Ancak Mehmet Fındık uzun bir süre geçmesine rağmen geri dönmez. Önce Ömer Kartal binaya girerek Mehmet Fındık'ı sorar ancak o da geri dönmez. Daha sonra girişte bekleyen görevli dışarıda bekleyen Emin Fındık'ı çay içmek üzere binaya davet eder. Emin Fındık da girdiği binadan geri çıkamaz. Üç kişiden haber alamayan ve aralarında kadınların da yer aldığı yakınları ve köylüler Silopi Emniyet Müdürlüğü önünde toplanır. Grup emniyete ait panzerler tarafından engellenir. Görgü tanıkları bu esnada korucubaşı olan Çetin Uçar'ın kardeşi Tahir Uçar ve beraberlerindeki iki kişinin panik bir halde emniyet binasından çıkarak yakınlardaki bir dükkana girdiklerine tanık olduklarını belirtirler. Üç kişinin yakınları ve köylüler ertesi gün yine Silopi Emniyet Müdürlüğü önüne giderler. Fındık kardeşlere ait otomobil Silopi'de bir ara sokakta plakası ve teybi sökülmüş halde bulunur. Kaybedilen üç kişinin yakınları Silopi ve Cizre Kaymakamlıklarına, Cumhuriyet Savcılığına ve Emniyet Müdürlüğü'ne başvurularda bulunur. Ancak bu girişimlerden bir sonuç çıkmaz. Emniyet Müdürlüğü yetkililerinden hindileri verdikten sonra geri döndüler yanıtı alınır. Kaybedilen yakınlarının akıbetini ortaya çıkarılması için aile fertlerinin sonraki zamanlarda da çeşitli girişimleri olur ama hiçbir sonuç alınamaz. Mehmet Fındık, Emin Fındık ve Ömer Kartal'dan otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan beş tarihinden itibaren bir daha haber alınamaz.
Diyarbakır'da kayıp yakınları ve insan hakları savunucuları olarak yaklaşık on üç yıldır her hafta ve kesintisiz bir şekilde sürdürdüğümüz oturma eylemleri ve adalet arayışımız altı yüz kırk yedinci haftasına ulaşmış bulunuyor. Maruz kaldığımız tüm baskı ve yasaklamalara rağmen adalet arayışımızdan hiç vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. doksanlı yılların siyasi atmosferinde binlerce sivil insan gözaltına alınarak veya kaçırılarak kaybedildi. Çünkü çoğunlukla doksanlı yıllarda bu coğrafya kamu görevlileri ve ilişkili oldukları faillerin işlediği insanlara karşı suçların yargı yoluyla hesabı sorulmadıkça toplam, toplumsal olarak yitirilmeye yüz tutmuş adalete olan inancımız asla onarılmayacak ve güçlü bir adalet duygusu asla sağlanamayacaktır. Aradan on yıllar geçmesine rağmen ne akıbetleri ortaya çıkarabildi ne de failler bulunup yargılandı. Kayıpların bir kısmı toplu mezarların içerisinde yıllar sonra bulunabildi. Ancak buna rağmen savcılıklar tarafından binlerce zorla kaybedilme ve faili meçhul cinayetlere karşı etkin bir soruşturma yürütülemedi. Çok nadir açılan dosyalarda da zaman aşımı ve benzeri gerekçelerle failleri aklama gayreti içerisinde olunuldu. Bu da yıllardır sürdürülen cezasızlık politikasının devam ettirilmesinin sonucu olup, günümüzde dahi cezasızlık politikasına karşı mücadelenin yürütülmesinin gerekliliğini göstermektedir. Bıkmadan, usanmadan her hafta yinelediğimiz talebimizi buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Kayıpları bulun ve failleri yargılayın.